Saygıdeğer izleyicilerimiz, sevgili konuklarımız, bir çapraz ateşe daha hoş. İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek de aramızda. Hoş geldiniz efendim. Sizi şöyle alayım.
Perişan oldu. Bakın o Çağlayan'da, Tandoğan'da, Manisa'da, Çanakkale'de millet gösterdi gerçek tavrını ve millet onları alaşağı etti. AKP bitmiştir.
Nazlı Hanım, Doğu Bey, Nazlı Hanım dedi ki söz milletin değil söz devletin dedi.
Perişan olmuştur. Bakın mağlup değil, perişan.
Ne demek istedi?
Hayır efendim, devlet olur mu? Kanlı canlı.
Yani Anayasa Mahkemesi'nin devreye girmesi.
Halk anayasa yaptı. Halk anayasa yaptı. Millet sözünü söyledi. Meydanlarda gümbür gümbür çıktı ve Çankaya'nın Haçlı irticaya, Amerika'nın efendim piyonlarına kapalı olduğunu millet gösterdi. Mağlup oldular, perişan oldular.
Evet.
Bu konuda ben önce peki isterse ben önce düşüncemi söyleyeyim.
Bir Doğu Bey'e bir ama bir Doğu Bey misafirimiz olarak düşüncenizi söyleyin. Siz bu meydanlardaki, siz de katıldınız zaten.
O zaten o içi başında o.
Evet,
<laughs>
Şimdi bakın, turuncu devrimler bitti.
katıldınız, öncülük ettiniz.
Turuncu Amerika'nın, Soros'un karşı devrimleri bitti.
Soros'un turuncu devrimleri bitti.
Al bayraklı görüyorsunuz.
Evet.
Milli devletin savunulması, emperyalizmin, küreselleşmenin sonunu ilan eden 21. yüzyılın perdesini açan büyük halk hareketleri başladı. Bu tarihi dünya çapında bir olay, yalnız Türkiye çapında değil. Amerika ne yapıyordu? Ukrayna'da, yok Yugoslavya'da falan filan milletin eline turuncu bayrakları veriyordu. Kendi milli devletlerine, cumhuriyetlerine karşı oradaki aldatılmış zavallıları, Soroslar harekete geçiriyordu.
Niye? Demokrasi için yani o harekete geçiyordu.
Bunlar Türkiye duvarından turuncu bayrak ne? Kimin turuncu bayrağı var? Yugoslavya'nın bayrağı turuncu mu? Ukrayna'nın turuncu mu? Gürcistan'ın turuncu mu? Herkesin kendi milli bayrağı var. Bakın şimdi burada ne oldu? Emperyalizm Türkiye Cumhuriyeti Atatürk devrimine ve Türk milletine çarptı ve 21. yüzyıl yeni perdesi açıldı, ufku açıldı.
Şimdi bu konuda ben düşüncemi söylemek istiyorum.
Onun için güven, iftihar edelim.
Evet.
Nazlı Hanım, milletimizle iftihar edelim.
Evet. Ben milletimizle her zaman iftihar ediyorum.
Milleti, bakın bu büyük bir milletmiş, en büyük milletmiş. Şuraya bakın. Bu milletle iftihar edin.
O görünmüyor.
Orada görmüyorlar.
Gurur duyun. Nerede? Şu mu gör? Nerede?
Hayır, şimdi Doğu Bey,
Yok.
Hangisi görülüyor?
Antalya'ya
Siz onu görüyorsunuz.
Herkes gördü.
gitmişsiniz.
Şimdi görüyorlar, şimdi
Şimdi
Ha peki.
görüyorlar.
evet.
Peki bakın. Nazlı Hanım, bu milletle iftihar edin. Gurur duyun. Bu millet işte halk iradesi bu.
Ya milletle her zaman ben iftihar ediyorum.
Halk iradesi bu.
İftihar etmeyip de onu vesayet
Gösterelim arkada ki.
Amerika kaybetti.
altına almak isteyenler var.
Amerika yenildi. Amerika ile beraber olanlar şimdi ciyak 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 Türkiye'de bağırıyorlar.
Evet. Cia, Cia. Değil mi sizin meşhur?
Ciya ve arkasına bir de K koyuyorum, ciyak ciyak. Ciyak ciyak oldu o ciyalar.
<laughs> Şimdi Doğu Bey bir dakika ben
Bakın perişan oldular.
Nazlı Ilıcak, bu miting için ışık söndürme eylemine mukayese
Şimdi bence
evet, ama ben müsaade
etmiştiniz.
hayır o efendim o bunun yanında hikaye bu.
eder bir dakika ben.
Bu çok büyük bir olay. Dünya tarihine geçecek bir olay. Bakın Amerika Irak'ta yenildi. Afganistan'da yeniliyor. Ve o Irak halkını buradan selamlıyoruz. Afgan halkını, Silahla ellerinde Amerika'yı mahvediyorlar. Ama Türkiye'nin tarih sahnesine çıkışı bambaşka oldu. Böyle yara yara, yara yara.
Şimdi müsaade eder misiniz Doğu Bey?
Buyurun, estağfurullah.
Ben şimdi fikrimi söyleyeyim. Şimdi ben ilk başta Ankara'daki miting, İstanbul'daki miting olabilir. Bir demokratik tepki olarak yorumladım ve gördüm.
Yok tepki mepki değil, müthiş bir halk hareketi.
Ve dedim ki yani halkın muhtırası olsun da askerin muhtırası olmasın diye düşündüm.
Evet.
Fakat zaman içinde insanlarla görüştükçe toplumun diğer kesimleriyle, ki herkes oradakiler gibi düşünmüyor, şunu gördüm. Müthiş bir kutuplaşma yaratıyor, müthiş bir gerginlik yaratıyor bu ülkemizde bir kutuplaşma ve bu kutuplaşmanın ülkemiz için faydalı olmadığını gördüm.
Herkesi birleştiriyor, milleti birleştiriyor.
Ve netice itibariyle milleti birleştirmiyor.
Hayır, AKP'liler bile var o mitingin içinde.
Şimdi çünkü bakın, hayır, hiç AKP'liler
Herkesi
Bu
yok.
birleştiriyor.
mitingler mi şey yapıyor?
Ben
Türk bayrağı altında herkes birleşir.
bu işin olabilir.
Bakın, Türk bayrağından hoşlanmayanlar bu mitinglerden hoşlanmaz.
Hayır, hayır. Şimdi bakın Doğu Bey, müsaade ederseniz, Doğu Bey müsaade eder misiniz?
Bakın bu mitinglerden, Türk bayrağından ve Türk milletinden hoşlanmayanlar.
Ben Türk bayrağından da hoşlanıyorum, Atatürk'ten de hoşlanıyorum.
Evet, estağfurullah.
Fakat bir takım değerlerin bu manada istismar edilmesinden rahatsızım. Ve göreceksiniz bakın bu o kadar tahrik ediyor ki bu miting. Aslında bu mitingi yapanlara yaramayacak. Bu sandıkta bunun tepkisi misliyle AK Parti'ye yansıyacak. Bilmiyorum siz Metin Bey'in de bu...
Hayır efendim, hayır. Vahdettin ne kadar mağdur olduysa veyahut da düşman orduları denize dökülürken İzmir'de ne kadar mağdur olduysa AKP'de işte o kadar mağdur oldu.
Evet. Hayır, burada mağdur oluyor demiyorum ben.
Tabii mağdur olacak.
Burada
Şimdi
Tabii mağdur
mağdur
Mehmet Bey'e bir
olacak.
oluyor demiyorum. Bir Metin,
söyleyeceğiz.
Bu cumhuriyete
bir dinleyelim.
Bir vereceğim.
kastedenler, bu milleti bölmek isteyenler, bu halkı bölmek isteyenler, Türk devletini ortadan kaldırmak isteyenler, Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesi görevlileri mağdur da olacak, perişan da olacak, yıkılacak.
Tamam, göreceğiz. Peki siz peki bu kadar bakın siz bu fikirleri savunuyorsunuz da niye sizin bu oyunuz %5'in üzerine çıkmıyor, yani 2'nin üzerine filan?
Yıkıldı. AKP bitti.
Hani siz bu kadar anti-emperyalistsiniz, bu kadar ülkeye hizmet dolusunuz.
Bakın bu millet, işte bu millet İşçi Partisi'ni getiriyor.
Tamam bakalım inşallah.
Bu hareket.
Dur bakalım. Görelim bunların sandığa yansımasını.
Bu hareket. Evet. AKP bitmiştir Nazlı Hanım.
Görelim bakalım. Peki görelim, tamam.
AKP bitmiştir.
Olabilir canım.
Bakın AKP milleti kaybetti.
Bitsin.
Orduyu kaybetti. Üniversiteyi kaybetti.
Benim Mehmet Bey'e bir sorum olacak.
Sorun, evet.
Sizin
Yargıyı kaybetti. AKP bitmiştir. Onun için siz atınızı değiştirin. Artık AKP evet evet.
Hayır, ben at değiştiremem.
Nazlı Hanım atları çok
Değiştireceksiniz.
Hayır.
Mecburen değiştirecek.
değiştirdi. Nazlı
Hayır, hiç
At
Hanım atları çok...
değiştiremem taraflara, evet.
değiştirmedi mi? Koç 1 milyar doları var Tayyip Erdoğan açıklasın diye 2001.
Canım sonra geri aldı.
Sonra geri aldı
Yok
Efendim?
galiba.
öyle bir şey.
Nasıl?
Yok öyle bir şey. Neyse biz şimdi
Nasıl yok öyle bir şey? 10 milyar doları kontrol ediyor.
Bana bir 30 saniye verebilir misiniz?
Nereden bu paraların kaynağı 10 milyar
Müsaade eder misiniz Doğu Beyciğim?
Tayyip Erdoğan'la uzun yıllar beraber çalıştık.
dolarlık büyücü?
Bu kadar parası olduğunu ilk defa sizden duyuyorum.
Alt alta bir saniye. Bir saniye. Şimdi bakın.
Efendim senin o zaman olmayabilir ama şu anda Tayyip Erdoğan'ın
Ne kadar?
nereden şimdi bakın bu, ama bu şekilde
hukuken
Yapmayın.
bakın böyle konuşamazsınız.
efendim hepsi bakın ben Tayyip Erdoğan'ın iddianamesini yazdım.
Şimdi yani
400 sayfalık kitap.
olabilir. O kitabınızı alır okurlarsa size inanırlar.
Bak ne yazıyor üzerinde? Bakın Tayyip Erdoğan'ın Yüce Divan dosyası.
O kitabınızı alır okurlarsa canım bakın Tayyip Erdoğan bak.
Hayır, hepsi belgelidir. Yüce Divan'da yargılanacak, göreceksiniz.
Siz iddiaları söylersiniz, burada konuşuruz.
Yüce Divan'da yargılanacak ve
Tabii burada başbakan yok onun için.
Hayır.
Türk Ceza Kanunu'ndaki nereden yargılanacak biliyor musunuz?
Bakın Sayın Doğu Perinçek, ben şunu söylemek istiyorum.
Amerika'nın Orta Doğu projesi görevlisi olmaktan yargılanacak.
Yargılansın görürüz. Bakın
Türkiye'yi
Hiç alakası, hiç
milletvekilleri halkın
parçalamaktan.
alakası, hiç.
Evet, evet. Evet.
seçtikleri sandıkta millet tarafından yargılanır.
Hiç alakası.
Bakın şu projenin görevlisi olmaktan yargılanacak.
Eğer en çok oyu almaya devam ederse AK Parti. Nedir o?
Diyarbakır'ı başka devletlere merkez yapan.
Bakın şimdi böyle iddialarda
Hiç alakası.
Evet.
Hayır efendim, iddia değil.
bulunamazsınız. Hayır. Hayır, hayır.
Dinle beni.
Hayır, hayır.
Hayır hayır, bir saniye, bir saniye.
Dinle beni bir dakika.
Böyle,
Bir dakika beni dinle.
Lütfen.
Hayır hayır.
böyle Doğu Bey.
Böyle.
Bak dinle beni.
Ama işte provokatif
Böyle
İşte bu
söz bu işte.
hayır.
üslup. Ha?
Hayır efendim. Bakın bastırmak yok.
Şey yapmadan yani tartışma, bastırma falan yok.
Bak, konuşacağız herkes. Şimdi bakın.
Anladım da parmaklarını sallamak da yok Sayın Perinçek.
Bakın. Ben parmağımı sallarım. Eğer böyle <laughs> herkes karşılıklı birbirini
Sallama. Karşınızda Türkiye düşmanı, Cumhuriyet düşmanı, laik düşmanı yok. Laiklik Cumhuriyet'in tekelinizde de değil.
biliyoruz. Bakın şu dinleyelim.
Lütfen.
Bak şimdi Büyük Orta Doğu Projesi, şimdi dinle beni.
Bu ülkenin zencileri yok karşınızda.
Büyük Orta Doğu
Bir kere siz diye hitap edin lütfen Doğu Bey.
Projesinin görevlisiyim diyor Tayyip Erdoğan.
Hiç alakası yok.
Tamam.
Daha önce de ulusal kanalda sizinle tartıştık.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Doğru söylemiyorsunuz.
Şimdi bak arkadaşlarıma söylüyorum. Derhal getirin onu.
Ulusal kanalda da söylediniz,
Hemen
Buraya kimse
getirtemediniz.
getirdik.
getir.
Getirtmediniz.
Gösterdik.
Hiç alakası yok.
Yalan söylüyorsun. Şimdi getiriyorlar bak.
Bakınız, size yalan söylüyorsunuz demeyi bile edep anlayışımla bağdaştırmam.
Gösterecek. Bak, hemen getiriyorlar. Ben sana yalan söylüyorsun diyorum.
Bir dakika.
Sen yalan söylüyorsun.
Peki neyse peki.
Çünkü Tayyip
Evet.
Çünkü o size yakışır.
Erdoğan, bakın,
Şimdi bir dakika, o şey
Peki.
bakın dinle bakalım.
mahkemesine dönmeyelim, magazin mahkemesine.
Şu şeye bir girelim.
15 Şubat 2004 Kanal D ekranından Tayyip Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi içinde Diyarbakır'ı merkez yapacağız dedi.
Başbakan o sözü niye söylediğini anlayabilecek kafa yapısına sahip değilsiniz.
Bir, İslam,
İdeolojik körlük içindesiniz. Onu anlayamazsınız. Ben size açıklayabilirim ama.
siz yıkıldınız, mahvoldunuz. Siz bölücüler, siz Türkiye'yi
22 Temmuz'da göreceğiz.
Peki bir dakika, bir dakika.
parçalamak isteyenler
Evet.
Peki,
Evet.
mahvoldunuz.
bir saniye.
Sandıkta
Mahvoldunuz.
Evet.
göreceğiz, görüşeceğiz.
Şimdi benim
Reha Bey'in bir...
Evet.
bir Nazlı Hanım.
Bir dakika, bu anlatılacak bir dakika.
Buyurun anlatın, buyurun.
Bunlar dinlenecek.
22 Temmuz uzak değil ki,
Şimdi hayır, burada bakın bir AK
Bak şimdi.
telaşa gerek yok.
Partiliyle konuşmuyorsunuz. Şimdi burada parti, yani siz bir parti genel başkanısınız diye karşınızda muhatap olmadan
Hayır, peki AK Parti ile konuşuyor. Efendim bakın
Evet.
başbakanı suçlayamazsınız.
birbirimizi dinleyeceğiz.
Dinliyoruz ama mitingleri anlatın.
Şimdi mitingleri konuşalım ama
Hayır efendim.
Ama
esas.
Hayır efendim.
Bir saniye.
şahsı suçlayamazsınız.
Bakın bir dakika.
Yok.
Mitingleri konuşalım.
Tayyip Erdoğan 2004 15 Şubat akşamı Kanal D ekranından Amerika Birleşik Devletleri'nden 1.
Tamam söyledi, anladık. Peki Büyük Orta Doğu, evet.
2. Gene Muş'un kapısında girerken ve çıkarken ne dedi? Ben Büyük Orta Doğu Projesi'nde görev almaya hazırım.
Olabilir, biliyorum Büyük Orta Doğu projesini
O proje ne?
Görev almaya
söylüyor.
Türkiye'yi parçalayan proje
hazırım demedi.
Yok.
dedi.
Büyük Orta Doğu
Yok.
Girerken ve
projesi anlamlı bir
Bu değil tabii.
çıkarken.
projedir.
İkincisi, ben dedi Büyük Orta Doğu
Proje bu değil.
Ya siz mi tahrik ediyorsunuz bu askerleri bilmem ne?
Projesi'nin
Bunlar ülkeyi parçalayacaklar.
ne askeri? Ben vatanımı savunuyorum.
Bunlar ülkeyi nereden çıkıyor ülkeyi
Ben işte şu
Hangi
parçalayacaklar? Yani
anda
vatanı?
elinize almışsınız be ya.
Türkiye'yi Barzani AKP ortaklığı
Allah aşkına yapmayın ya.
Şimdi benim şurada benim sorumu bir de Nazlı
yönetiyor. Ne tahrik ediyorsun?
Sayın Muhtar, farklı
Hanım ben size sorayım bir saniye.
Ne tahrik ediyorsun?
Peki.
vatanımız yok. Hiç kimse
Doğru, haklısınız.
Konuşturmuyorsunuz.
Yani
Bak Burada
Kimse vatansever, vatan düşmanı gibi şey yapmasın.
İşte bu.
Elbette ki değil. Zaten buradaki
Siz bakın.
elbette vatan düşmanı.
tartışmada öyle bir tartışma
Yani
Büyük Orta Doğu Projesi
değil. Belediye.
siyah.
görevlileri Barzani, Talabani taraftarları elbette vatan düşmanı.
Söz konusu. Peki.
Halk niye seçmesin Cumhurbaşkanı?
Yangından mal kaçırır gibi Cumhurbaşkanı seçilmez. Cumhurbaşkanı özel kalem müdürü değildir. Ne halk seçiyor? Tayyip Erdoğan cebinden Cumhurbaşkanı'nın adını hepimizin gözü önünde çıkardı. Bu halk mı seçti?
Hayır, şimdi halka götürmek istiyorlar ya 22 Temmuz'da.
Ha o